すん Tan sokak, no 21, yaralı kadın var, acı. 不是，哎呀！ Gördün mü savcının yeni evini? Sen burada yaşamaya çalışırken o senin sayende orada oturuyor. Sen de onursuz yaşayacağım mı diyorsun? Haklısın. Ben sadece gör, bil istiyorum. Meryem bak sen konuşsan da konuşmasan da savcının zamanı tükeniyor. Her kimi koruyorsa... ...ikisinin de başına çok büyük dertler gelecek yakında. Hala mı susuyorsun? Ben artık sadece iyi insanlara zarar gelmesinden korkuyorum. Kim onlar? Bırak peşin ne olur. Yoksa sana da zarar gelecek. Meryem korkma. O heriften korkarsan istediği gibi oynar seninle. Kendini acımıyorsan sevdiklerini acı. Ailen. Derin. Onlara neler yaptığını gördün. Babamın da derinin de acınacak bir tarafı yok. Onları kurtarmak için gerekenden çok daha fazlasını yapıyorum ben. Hak etmedikleri halde. Burada korunacak tek bir kişi kaldı. Annem, anne güçlü. Oğlum geçirle. Anne anne ne oldu? iyi misin? Güçlü iyi mi anne? <laughs> Hastanedeymiş. Ne olur savaş çabuk gel. Ne olur oğlum çabuk gel. Anne ne oldu? Söylesene. <laughs> Evlat vurmuşlar savaş. ne yaptın, alabildin mi listeyi? Aldım savcım. Görmüşler misin falan, bakmışlar mı işte Bilmiyorum. Yani Öğren o zaman! Görmedi mi seni? Kırsızlık gibi anlaşılacak. İyi aferin. Savcım. Ne oldu? Savcım ben. Sen ne, ne oldu Ertan? Burcu komiser silah çekti, ben de yaralamak zorunda kaldım. Ne yaptın, ne yaptın? Çantayı almıştım, nereden çıktığını bilmiyorum, birden Güçlü Tekiner geldi. Gördü mü seni? Peşinden geldi. Ama hırsız olmadığımı anladı. Beni görseydi. Ne yaptın peki? Vurdum. Burcu komiserin silahıyla. Sonra da kaçtım. Ne yaptın sen gerizekalı? Bu ne demek biliyor musun? Başka çarem yoktu savcım. Allah kahretsin seni. Allah kahretsin! Kim bu saatte? Burda kim? Alo? Ne oldu? Acil bir şey var. Belli bu saatte aradığına göre. Nedir? Güçlü Tekinler vuruldu. Ne? Güç? Savaş? Savaş nasıl? İyi. Nasıl olmuş? Neden olmuş? Anlat. Anlatacağım. Ama önce benim için bir şey yapmanız gerekiyor. Hemen hemen yansı. Hüfit Hoca'yı arayın, uyandırın. Kadını travma bölümüne alın. Kan basınca azalıyor. Kan basınca. Anne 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 gücün nerede Gücün nerede anne Ne olur oğlum koru Allah'ım ne olur çocuğumu bana bağışla Yalvarırım Allah'ım çocuğumu bana bağışla Anne gücün nerede Savaş Ameliyatta biliyor musun Benim yavruma ne oldu Savaş Bize ne oldu Kavrum kime ne yaptı Savaş? Tamam iyi olacak. Iyileşecek, i̇yileşecek sana söz veriyorum iyi olacak. Sakin <laughs> şimdi iyi olacak. Benim ablam... ...kızın hayatını kurtarmış. Yürüye yürüye... ...yaralı yaralı ambulansa... ...kendi haber vermiş Savaş. O kızın hayatını kurtarmış. Kimi kurtarmış? Komiser kız yok mu Savaş onu kurtarmış işte. Burcu da mı yaralı? Kağıtlar için. Ben ben, ben dedim git, git bak dedim. Benim yüzümden. Savaş. Ne olur çocuğuma bir şey olmasın. Savaş kardeşini kurtar ne olur. Çocuğum kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.